Şimdi değerli izleyenler, Avrupa'nın doğu sınırlarında yeni bir dönemin kapıları aralanıyor. Polonya Devlet Başkanı Karol Nawrocki'nin imzasıyla NATO'nun Doğu Gözcüsü operasyonu sahaya indi. NATO ülkelerinden gelecek yabancı askerler de artık Polonya'da konuşlanacak. Peki bu operasyon Moskova'yı caydıracak mı yoksa yeni bir cephe mi açacak? Yasemin Işık anlattı.
Bu imza NATO'nun Doğu Gözcüsü operasyonunun sahaya indiğinin en net göstergesi. Polonya Devlet Başkanı Karol Nawrocki, NATO ülkelerinden gelecek yabancı askerlerin konuşlandırılmasına izin veren kararnamenin altına imzasını attı. Peki nedir Doğu Gözcüsü operasyonu? Önce onu anlatmakla başlayalım. NATO'nun Doğu Avrupa'da Rusya'ya karşı savunma kapasitesini artırmak amacıyla başlattığı yeni askeri operasyonun adı. Amaç NATO'nun Doğu kanadını korumak ve caydırıcılığı artırmak. Danimarka, Fransa, Almanya, İngiltere başta olmak üzere birçok NATO ülkesi katılıyor. Polonya, NATO'nun doğu kanadında Rusya'ya karşı en ön safta duran ülkelerden biri. Dolayısıyla karar yalnızca Varşova'nın değil, tüm Doğu Avrupa'nın güvenlik mimarisini yeniden şekillendirecek bir hamle.
Russia's reckless actions represent not only a breach of international law, but also a destabilizing escalation that brings the entire region closer to conflict.
Hatırlayacağınız üzere geçtiğimiz hafta Rusya'ya ait insansız hava araçları Polonya hava sahasını defalarca ihlal etti. Polonya ordusu bu araçları düşürdüğünü duyurdu ve emsali görülmemiş bir saldırı eylemi ifadesini kullandı. Moskova ise İHA'ların Ukrayna'ya hedef aldığını, Polonya'ya girmenin kasıtlı olmadığını savundu. Ancak Polonya Başbakanı Donald Tusk bu açıklamaları reddetti.
Społecznej i związanym Nie ma dzisiaj powodu twierdzić, że znaleźliśmy się w stanie wojny. Ale nie ulega wątpliwości, że ta prowokacja przekracza dotychczasowe granice i ma charakter nieporównywalnie bardziej niebezpieczny z punktu widzenia Polski niż wszystkie pozostałe, wszystkie wcześniejsze.
Bu sözler NATO'yu harekete geçiren fitili ateşledi. Brüksel'den Washington'a artık Doğu Avrupa'da caydırıcılığı daha görünür kılma zamanı mesajı geldi. Bu adım yalnızca askeri bir konuşlanma değil, aynı zamanda Moskova'ya verilmiş doğrudan bir mesaj. NATO, sınırlarımıza dokunursanız anında karşılık veririz diyor. Bakalım Doğu Gözcüsü operasyonu gerilimi caydırıcı bir şemsiye mi olacak, yoksa Rusya ile NATO arasında yeni bir cephe mi açacak?